Bugünkü hikayemiz kurbağa ile öküz. Küçük bir kurbağa, "O babacığım" diye yanı başında oturan babasına seslendi. Beraberce su birikintisinin kıyısına indiler. "O kadar korkunç bir canavar gördüm ki" diye sözlerine devam etti. Başındaki boynuzlar ile bir dağ kadar büyüktü. Kocaman kuyruğu vardı ve tırnakları ikiye ayrıktı. Babası, "Uzatma yavrum, uzatma" diye baba kurbağa onu susturdu. O canavar dediğin sadece çiftçi White'ın öküzüdür. Hem söylediğin kadar da büyük değil. Olsa olsa benden biraz daha iricedir. Ben de onun kadar büyüyebilirim. Bak da gör. Sonra kendisini şişirdi, şişirdi ve sordu. Bu kadar büyük müydü? O ondan daha çok büyüktü diye küçüğü cevap verdi. Büyük kurbağa tekrar kendisini şişirmeye başladı. Daha, daha şiştikten sonra küçük kurbağaya öküzün bundan da mı büyük olduğunu sordu. Daha büyüktü baba, çok daha büyüktü diye yavru haykırdı. Bunun üzerine baba kurbağa bütün gücüyle son bir nefes daha aldıktan sonra kendisini şişirdi. Şişirdi, şişirdi ve öküzün şu halim kadar büyük olabileceğine katiyen inanmıyorum dedi. Dedi ama demesiyle patlaması bir oldu.